Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün size sesimi gösterdim. Yani duyun sesimi de. Bazıları çok küçük olduğumu düşünebilir ama o kadar da değilim yani. 13 yaşım var yani, normal yaşım. Son zaman bir arkadaşımız var. Yorumunu da eğer bulursam koyarım videoya. Demiş ki senin brainrotlarına inanmıyorum. Yalan diyorsun. Bakın ilk önce şu ben hediye vermiştim ya Medusa'nı. Onu arkadaş geri verdi. Hatta tüm eşyaları geri verdi. Sadece Los Mobilis aldı. Bana hediye olarak Los Six Seven yani vermiş oldu. Şimdi her şeyim tekrar kendimde. İlk önce bak. Mod falan değil. Al görüyorsun. Gördüğünüz gibi Diamond. Sonra Los Six Seven dün diğer YouTuber'la trade yaptık. Sağ olsun verdi. Bunu da o arkadaşımız verdi. Kalkalım ikinciye. Evet. Lakarkerkar, Lavakka, Tortus, Karker falan. Bunu almamın sebebi Rebirth yapacağım. Yani belki de bugün yaparım ya. Bu da Lost Combinations. Diğerleri zaten Ketchup'ini vardı ya. Onu çaldılar. İsmini yani unuttum. Çaldılar. Scam yaptı yani bu YouTuber. Diğer her şey yani trade ile bir de kendim aldım. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Update gününde yeni bir çekilişimiz olacak. Tüm herkes yani bana istek atsın. Bakın buraları dolduralım ya. Bari var ya bak burası da olsun. Bak burası. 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 Yani 5-6 kişi olalım. Mükemmel olur ya. Herkes gelsin. Çekiliş de yaparız. Event de yaparız. Orkala orkala var diğer hesapta. Yani çok iyi olur ya. Event falan yaparız. Daha da yani güzel olur. Yani isteyenler buraya ismini yazsın. Ben ona arkadaşlık atacağım. Kaçıydı? 18'i. Evet. Ayın 18'inde girelim oyuna saat 11'de. Update'imize yani başlayalım. Hem de çekilişimizi orada yaparız. Maalesef yayın açamayacağım çünkü doğrulamanı şey istedi benden. Benim kendim mesela sövmeden falan videolar çekersem otomatik yani doğrulama hallolunacak. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Esas amacım zaten çekilişin olduğunu öğrenmeniz ve bu base'imi görmenizdi. İkinci hesabımın da tanıtımı gelir herhalde. Hadi bay bay arkadaşlar, kendinize iyi bakın.